Şöyle cevaplayalım bunu. Merkez Bankası enflasyonu 3 yolla düşürebilir. En etkili ve kestirme yolu kur artışını frenleyerek, kur artışını yavaş tutarak. İkincisi iç talebi zayıflatarak. Üçüncüsü bekleyişleri iyileştirerek. Yani bekleyişleri nasıl iyileştirir? Ben sıkı gideceğim. Hesabınızı, kitabınızı ona göre yapın diyerek bekleyişleri iyileştirir. Kur istikrarına önem vereceğim diyerek bekleyişleri iyileştirir. Çünkü millet de der ki ya kur artmazsa Türkiye'de enflasyon da fazla artmaz, fiyatlar da fazla artmaz diye bir hesap yapar. Bir de iç talep zaten zayıflarsa rekabet artacağı için bu da enflasyon artışını frenler. Böyle baktığımız zaman demek ki Türkiye'deki dezenflasyon sürecinde en asli unsur kur istikrarı. Çünkü kur doğrudan fiyatları etkiliyor, bir de bekleyişleri etkiliyor. Dolayısıyla buradan şu sonuca varabiliriz. Merkez Bankası eğer enflasyonu düşürmek istiyorsa kur istikrarına önem verecek. Kurdaki zıplamalara izin vermeyecek, vermeme olasılığı yüksek. Hep olasılıklı konuşmak lazım. Kesin diye bir iktisatçıların konuşmaması lazım. Vermeme olasılığı yüksek eğer enflasyonu düşürmek istiyorsa. Bunu da nasıl yapacak sorusu gündeme gelir. Yüksek faizli, yani faizleri sıkı tutarak, para politikasını sıkı tutarak, yani indirse bile yüksek düzeylerde koruyarak artı işte döviz işlemleriyle bu kur istikrarını sağlar. Sonuç, yani herkes şunu soruyor. Kur oynaklığı önümüzdeki dönemde ciddi biçimde olur mu? Çok önemli bir dışsal şok gelmedikçe Merkez Bankası kur istikrarını gözetme, Merkez Bankası kur istikrarını gözetme olasılığının yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Aksi halde enflasyonda sıkıntı çıkar diye sonuca bağlayabiliriz. En özeti şu, kurda normal şartlarda oynaklık olmaması için Merkez Bankası azami özeni göstereceğini, göstermeye çalışacağını düşünüyorum ama kesinlikle şu olur bu olur diye de konuşmamak lazım ama benim baz senaryo, yani büyük olasılıkla gerçekleşecek senaryonun şu anki resimde kur istikrarda odaklanılacağı yönündedir.
Evet. O zaman dediğiniz gibi mesela evet.
Yani dediğin gibi yüksek kur artışları olma olasılığı en azından şu anki resimde fazla gözükmüyor. Ama zaman <clears throat> ilerledikçe Duruma bakarız yani. Türkiye'de çok uzun dönemli öngörüde bulunmak zor. Dışsal şok geliyor, politikalar değişebiliyor. Ama şu anki resim öyle. Ben eski merkez bankacıyım. Merkez bankacılar geleneksel olarak kur düzeyi konusunda konuşmazlar. Yani kur işte 42 olacak, 43 olacak, 44 olacak demezler. Ne der merkez bankacılar? İlkeyi verir. Bizim Merkez Bankası da onu diyor. Diyor ki benim enflasyonla, dezenflasyon sürecinde, enflasyonla mücadele sürecinde en önemli araçlarımdan biri kur istikrarı diyor. Ben kur istikrarını sağlayarak enflasyonu düşüreceğim diyor. Tüm sunumlarda bunu söylüyor. Seviye vermiyor ama kısmi reel değerlenme olabilir diyor. Sonra ondan vazgeçti. Kur istikrarına önem vereceğim diyor. Bu da ana eğilimi gösterir. Yani ciddi bir kur oynaklığı olmaması için azami özenin gösterileceği mesajını verir Merkez Bankası bu söylemleri.